Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynamayacağız. Stumble Guys oynayacağız. Hadi başlayalım. Stumble Guys'a geçiyoruz şu anda. Ben bu oyunda yani idare eden proyum sayılır. Ee, bu arada kanala da abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Artık bu kanaldan video çekeceğim yani ne yapabilirim? Diğer hesabım daha artmıyor yani. Bu bayağı artıyor. Şimdi yetmiş bir aboneyiz. Ben bunu bu, bu kanalı bırakamam. Ya bu kanal güzel. Neyse ben şey yapıp geleyim. Şimdiki arkadaşlar bak başlıyoruz. Oğlum bu ne ya? Üf. Bir gitmedin ha yemin ederim. Ya bak. İlla bir şey. Hadi oyna. Yes, güzel. Girdik oyunumuza. Giriyoruz şu anda. O da bulunuyor diyor. Yüklendi zaten. Kanalıma da abone olmayı ve like etmeyi unutmayınız. Bu arada Discord şeyimize de katılın. Çok sevinirim katılırsanız. Çünkü çekilişler falan da yapıyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunda biraz proyum ya. Hop bak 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 bak. Ayıptır ama kardeşim. Uy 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 ya, tam fırsat olmuştu da. Şuradan şöyle. Hadi yes. Abi bitirmemiz gerekiyor. Yoksa G G oluruz valla. Yeniliriz. Ha valla yeniyoruz. Arkadaşlar şu anda oynuyoruz. Bir dakika. Geri geldim. Hop biricik. Hayır atla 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 atla. Ya kazandılar valla. Yani çok da pro değilim ben. Vermedi. Ücretsiz şey çevirme var aynen. Çevirelim bir. Bu videoya elli like gelirse bakın Discord sunucuma katılın. elli like gelirse bakın. Bakın ben yirmi Robux çekiliş. yirmi Robux çekiliş yapacağım. Ve Robux'um olunca vereceğim sizlere. Ciddiyim ki yemin ediyorum zaten gösterdim videoda zaten. Ben diğer kanalla uğraşamıyorum artık. Bu kanalla yapacağım. Zaten yetmiş bir abone olduk. Çok teşekkür ediyorum des- desteklerinize. Bu kadardı.
Arkadaşlar bazıları benim oyundan, tamam mı? Brookhaven'a giriyorum, videoda değilim. Tamam mı? Geliyorlar, oha abi seni tanıyorum diyorlar. Çok teşekkür ederim bu arada. Ama birisi takip etmiyormuş normalde ama görmüş yani. Ama takip edecekmiş bir dahakine. Eyvallah. Bu arada benim oyunumda çıkanları ve bana istek atanları kabul edeceğim. Yani Türk olanları kabul edeceğim. Çünkü ben sadece arkadaşlarımda Türk var. Konuşa konuşa bitiriyoruz oyunu ya, yemin ederim. Hop bitir. Allah be. Ya vurdu beni var ya, çok iyi vurdu ama. Bir ton tokat yapıştırıyorlar. Hadi hadi. Hadi bitecek. Hadi. Ya adam geçti. Arkadaşlar şansımı görüyorsunuz yani. Ben en iyisi Roblox'a geçeyim. Öyle bir devam edelim. Daha iyi. Geldik arkadaşlar Roblox'a. Bakın şu Ali Şahin bana aboneyken şey yaptı. Bu da işte bana abone değilmiş ama beni şeyde gördü. E, Brookhaven'da gördü. Dedi ki bakın arkadaşlar olayı anlatayım sizlere. Oha. <laughs> Bu. Ben de diyorum ki ne bu? <laughs> Ne yazıyorsun oğlum sen diyorum. Çok komikti ya. Bu videoyu izliyorsan buradan <laughs> sana çok teşekkür ediyorum. Bu. O ne lan? <laughs> En sonunda dedi ki ben seni gördüm ama takip etmedim dedi. Sonra da olay bitti. <laughs> Çok güzeldi ama. Neyse. Çok uzatmayalım, uzatmayalım. Ee, dur. Build Bots oynasak. Hatta şey oynayalım Brookhaven. Benim, sen beni tanıyor musun diyelim. Ama başka bir kanal şeyle. Yakup otuzu tanıyor mu diyelim. Sonra da bir anda kendi karakterimize dönüşelim. Abi Türk bir server'a girmem gerekiyor. Oğlum neyce konuşuyorsunuz anasını? Arapça mı konuşuyorsunuz? Çık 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 çık. Bana Türk bir server gerekiyor. Yani İngilizce de olsa tamam da Türk daha iyi oluyor. Hadi ya.
Türk var mı? Heh. Ben diyeceğim direkt. Ben. Dur dur dur. Karakterimi değiştirmem gerekiyor. Benim kaydettiğim bir karakterim varsa iyi olur. Şuradan direkt gir. üç. Neyime? İçeride. Dur dur. Karakterimi değiştir. Heh. İçeride arkadaşlar. H S A S A. Sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Sıçım. Ne? Tövbe tövbe. He tamam demiş. Sen Yakup otuz ı tanıyor mu? Tanımıyorsa ben Yakup otuzu Yakup otuz ı tanıyor mu? Heceleyerek yazdım. Çünkü gitmiyor, Roblox sansürlüyor. Bak Roblox. Şu sansürü kaldır. Bak. Hiç sevmiyorum. Niye sansür var? Yo, tanıyorum. Aga be. Tamam. Lan bu bana aşkım diyor. Lan bir git. Tövbe tövbe. Yürü git anasını. Bir dakika ben şuna bir bir şeyler yaz. Kanka desen daha iyi olur diyeyim. Desen daha iyi olur. Kanka desen daha iyi olur. Arkadaşlar sizlere de bu şimdilik bir şey diyeceğim. Şu chat'e A F K yazıp bakın böyle oluyor. A F K yazarsanız böyle oluyor. Bunu da sırrını vermiş olayım. Tamamdır. Ha, teşekkürler. Ha kanka de öyle şey deme oğlum, ben kaç yaşındayım ya. Salak ya, yemin ederim. Neyse şu kameramı da çekeyim. Artık tanımıyormuş. Ben başka bir server'a gireceğim. O yüzden. Ve inşallah direkt şey olur. Arkadaşlar şu anda benim kankam yanımda. Şu anda takipçim yanımda. Direkt kendi karakterime dönüyorum. Ha. Şu an an videodayım.
Diyeceğim, bakalım ne cevap verecek. Videodayım. <laughs> Oha diyecek kesin daha. <laughs> Tepkisini görmek istiyorum. Hadi hadi. Hadi bir tepki var. Hadi bir tepki var. Hadi lan. Yoksa lan lan diyor. <laughs> Ne? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? İşte bu arkadaş beni çok güldürmüştü. Çok güzel ya. Ne cevap verecek acaba? Delirteceksin mi beni? Yo. Yo, ciddiyim. Yo, ciddiyim. <laughs> İnanmıyor arkadaşlar şu. Lan ne oldu? <laughs> Bayıldı kız. Neyse bana. <laughs> Şimdi arkadaşlar senin <laughs> yazamayacağım çünkü çok uzun sürer. Çok fazla sürer. Tamam, o zaman ben de bug'ları göstereyim. Ee, bug falan. Arkadaşlar ilk önce geliyorsunuz itfaiye yerine. İtfaiye yerine geldikten sonra hani her şeyde olur bu. Ama itfaiye yerinde saklanmak için, bug değil. Bu sadece bizlere yani yani şuraya da çıkabiliriz mesela. Buranın en üstüne de çıkabiliriz istersek. Hatta otelin en üstüne çıkalım. Otel bulalım. Arkadaşım bu arada çok şaşırdı, takipçim diyesek daha iyi olur. E, şuraya bir tane ev alalım değil mi? Şuraya. Buraya şey koyalım. Merdiven. Merdiven nerede? Ha. Şöyle. Ne oluyor lan? Bir dakika. Ha. Şimdi yas yatak alalım. Yatağın üstüne oturmamız gerekiyor. Oturamadık. Olmuyor ki. Neyse boş ver. Burayı da bir silelim. Yoksa bir sıkıntı falan çıkar.
Ne yapıyoruz oğlum biz? <laughs> Neyse, bu videoyu zaten eğlencesine çekmiştim. Bir şey yapmayacağız çünkü. Arkadaşım falan var var. Ne yapıyorsun oğlum? Kızımı öldüreceksin. Mal oğlum bu. <laughs> Tövbe tövbe. Oy McDonald's. Abi bana bir tane hamburger. Burger. Hamburger. <laughs> Lan ciddi yemek yapmaya gidiyor lan. Lan. Sus lan. Kaka gel sana. Ee, bana. Neyi bana? Dur bir dakika. Ben arkadaşlar direkt şu kankamın evine gideyim. Tabii evi varsa. Yok. Bu nasıl bir isim? Selim ben benimdir kardeş. Arkadaşlar bu evi çok seviyorum ama hatta bu evde bir tane bile bug var. Aa, evi açıkmış. Tam soymadık. Bak, dalın tamam mı? Buranın içine girin. Gördüğünüz gibi. Evet kaç. Şimdi bu adamın kasasını batıracağım. Koş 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 koş. Üçüncü kat. En karşı oda diyebiliyorum. Bu evi hiç bilmediğim için. Aa, burada tamam. Ben bu adama çakallık yapıyorum. Ay, kız yani. Tamam mı? Şuradan şöyle çıkabilirsem. Çıkamam. Ha, bir şey denedim zaten. Ee, bomba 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 çabuk ver. Bomba burada. Koydum. Abi. Sucuklu noodle mı? O ne lan? Tamam. Geldi elimize. Bomb. Patlat. Kaç. Kaç. Abi nereden kaçılıyor? Evden banlamaz. Kaç lan oğlum kapıyı. Biliyordum abi. Bunu düşünmedik. Aa, chatte kötü bir şey yazmışlar. Chat'e bakmayın, chat'i kapatıyorum.
Lan kapat. Premiumlu bir tane bir kişi bir şey yazmış. Siz buradan arkadaşlar böyle zıplayarak reset çekerseniz bakın ne oluyor. Baba. Uzaya çıktık, uzaya çıktık. Baba, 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 baba. Neyse. Arkadaşım yanıma gelsin, bir çağırayım onu. Kanka. Yanıma gel. Yanıma. Ma gel. En baş. Baş. İstek mi? Yo, yo, yo. İsterim. Ama ben kötü şeyler yaptırırım. Boş ver. Şimdi arkadaşım bu arada oyundan çıkmış herhalde, bir bakacağım. Bana bir de tam çıksın, boş ver. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu videolardan haberdar olmak. Eymen bu susturur musun? Bir dakika. Bu videolardan haberdar olmak için bildirime açın ve kanalımıza da abone olup ve like atmayı da unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.